Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar, ben Aliimran, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğer bu oyun bundan bir 15 dakika önce TikTok'ta gördüğüm ki gibiyse, eğer gerçekten hani o grafikler falan, o oynayış, bak ciddiyim onlar gerçekse, bu oyun gelmiş geçmiş en sağlam korku oyunu, mobil korku oyunudur diyebilirim, bak yemin edebilirim. Oyun adı Wall of Insanity. TikTok'ta bambaşka bir şeydi bak, yemin ederim var ya, öyle böyle değil. İnşallah öyledir. İnşallah hayal kırıklığı yaşamayız. Ya Allah bismillah oyunumuz. Hadi geçiyoruz oyuna. İyi normal. Normale geç. Umarım öyledir. Umarım. Oğlum sanki biraz bulanık lan. Oğlum ha pardon kamera kaydı. Oğlum aynısı lan. Vallahi billahi aynı. Yemin ederim aynısı. Oğlum oyun gerçek çıktı anasını satayım. Oğlum bu oyun grafikleri, oynanışı çok efsane ya. Yemin ederim var ya, oynarken bak öyle de korkunç. Öyle bir etkilendim ki TikTok'ta. Ananı satayım. Vallahi her şey birebir, her şey birebir. Hani normal TikTok'ta biraz dolandırıcılıklar oluyor ya. İşte oyunu başka bir şekilde gösteriyorlar falan. Aynısı. Aynısı şu an bir tane hayal gözükecek orada, aynısı. Bak bak geliyor. Bak. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Bak silah sesleri. Dur sesi de yükselteyim şöyle. Şunları bir kapatayım, tamam. Abi bu oyun çok başka. Bu oyun var ya, bu oyun bambaşka bir şey. Bambaşka bir şey. Bak grafiklere bak anasını satayım. Grafiklere bak.
You copy? The Cobalt unit has arrived.
Oğlum. Arkadaşlar oyun şöyle. Bir tane hayaletli bir tane ev var. Ananı satayım ya. O kadar mermi harcadık ha. Hayaletli bir tane ev var.
In position.
İçeri bir 2-3 tane polis girmişti.
Sigma 2.
Onlardan sonra haber alınmadı. Ve biz de gireceğiz. Nedense biz giriyoruz işte. Ya kaçın, siktirin gidin eve gidin uyuyun amına koyayım. Ama grafiklere bak anasını satayım. Grafiklere bak. Oğlum grafiklere bak. Bak bak bir de şey değiştiriyor. Bakış açısını değiştiriyor anasını satayım. Bakayım, aynen silah böyle değişiyor. Gir baba. Abi bu oyun var ya, bu oyun bambaşka bir şey. Oyunu öve öve bitiremedik.
Roger. Continue searching.
Bak bak oynanışa bak. Şunları şöyle bir...
Adam şöyle tekmeliyor aynen. Al eline pompalıyı. Gir kardeş.
Mike, cover me.
Mike cover me. I Henry Hudson check the room.
Hudson, check the room. I'm on it.
Tamamdır birader. O iş bende. Open with key. Anahtarla aç diyor da. Anahtarıyla aç. Anahtar yok. Dur bir dakika, mermi harcamadan. Şurada bir şey yok. Heh bak, tamam okey. Şunu şöyle patlat. Okey, harikasın bro. Bak anahtar burada. Anahtar şurada, anahtar burada. O gazete kağıdını anahtar sandım. Aç şimdi. İn bakalım abi. Bak. O adamların en son gördüğü yol buydu. Ulan şöyle bir birinci şahsa geçelim. Ananı satayım. Nereden gideyim lan? Kapı açılıyor mu, açılmıyor. O zaman şuradan. Yok lan. Oradan da gidilmiyor. Oradan da gidilmiyor. Buradan mı? Lan pezevengin evlatları, niye yardıma gelmiyorsunuz lan benimle? Orospu çocuğu, benimle gelsene şerefsizin evladı. Beni göndermişsiniz aşağı amına koyayım. Döl israflarına bak ya. Beni gönderiyorlar orospu çocukları yukarıda keyif çatıyor. Ha tamam, burayı açmamız lazım. Dur. Aa ceset lan. O aa. Oğlum adamı sikmişler amına koyayım.
Found a body in the basement. It's an officer from the
Adamı sikmişler amına koyayım. Kikir bezi
Do not copy.
anlaşılmadı. Merkez anlaşılmadı. Lan adamları öldürmüş. Adamları öldürüyorlar. Mikrofon sesi. Mikrofon diyorum. Telsiz sesi bok gibi geliyor telsiz sesi. Burası açılıyor mu lan? Yok, açılmıyor. Kaç birader kaç. Kaç kaç kaç. Aman ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kaç. Kaç amına korum.
What the hell is that?
Ananı sikeyim. Yol kapanmış lan. Oğlum yol kapanmış lan. O zaman bizim yukarıdaki çocukları sikmişlerdir bunlar. Bir ben kaldım. Vallahi bir ben kaldım lan. Kaç. Kaç abi kaç. Kaç ananı sikerim kaç. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Arkadan bağırış sesleri geliyor abi. Lan cesedi almış. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. E biz yarrağı yedik. Biz yarrağı. Game evet, oyun kaydedildi. Yok burası açılmıyor abi. Geri dön. Şurası açılıyordur inşallah. Açılıyor. Açılıyordur inşallah da yani nereye açılıyor? Sanki amına koyayım evin dışına çıkacağız. Neyse. Korkanın çocuğu olmaz. Ya Allah bismillah. Al şunları abi. Mermim en azından mermimiz var. Anı. Lan ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ulan ananızı sikmeye geliyorum. Orospu çocukları gelin lan. Ulan gelin lan diyoruz da amına koyayım. Ananı orospu çocuğu reflekse bak amına koyayım. Nasıl sıktın lan öyle? Gelin lan. Ananı sikerim. Gel lan. Ananı sikerim orospu çocuğu. Melisa'ya da Ece'ler de. Buraya anahtar lazım. O zaman tam gaz ileri. Tam gaz ileri. Merhabalar. Kimse var mı? Lan kapı açılıyor. Bu ne amına koyayım? İncil mi ne lan bu? Gir abi gir. Gir. Korkan çocuğu olmaz amına koyayım gir. Topunu sikmeye git. Ananızı sikmeye geliyorum. Lan şıkır şıkır bir şeyler, bir şeyin sesleri geliyor da. Ananı sikeyim.
Orospu çocuk. O orospu çocuğu. Bu ne amına koyayım. Hop babanı sikerim. Hop senin de babanı sikerim. Hop senin de babanı sikerim. Yarrak kafalarına bak. Kafasını siktiğim. Geç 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 geç. Al şunu. İnşallah yolumuza daha kötü şeyler çıkmaz. Dümdüz gideriz. Heh, tamam git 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Orospu çocuğu kaç. Götüne sokacaklar. Ah, ya Allah bismillah. Aa, ananı sikeyim. Lan lan ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim bak. Oğlum senden mi korkacağım? Orospu çocuğu. Hı? Orospu çocuğu. Daha var mı lan? Ulan sizden korkan sizin gibi olsun amına koyayım. Çık. Çık hepsini sik. Çık topun amına koyacağım. Arkadaşlarım zaten öldüler. Tek başıma kaldım. Bütün arkadaşlarım öldü. Lan. Lan ananızı sikerim. Orospu çocukları. Orospu çocuk. Orospu çocukları. Abi her yerden bir şeyler geliyor. Her yerden bir şeyler geliyor. Al şu mermileri baba. Mermi değil lan bu. Kırmızı bağlı kaç kaç. Ananı sikmeye geliyorum. Geç. Var mı lan? Hı? Hı? Hı, ne oldu lan? Ha, kafatasını siktim, ne oldu? Al şunu baba. Orospu çocuğu. Bu ne baba? İngilizcemiz yok. Abi sanki çok yanlış olan geldi. Geri dön, geri dön. Çok boktan yerlere girdik biz.
Burası kilitli zaten ama. Doğru yoldaymışız. Ha amına koyayım, doğru yoldaymışsınız. Bizi gördükleri yerde bak. İçimizden geçmeye çalışıyorlar. Bu kapı açılıyor mu lan? Açılıyormuş. Sık bir tane. Abi şimdi ben buraya bir girsem. Oğlum bir şey olmadı lan. Tam ikinci kapı var ama. Oyunu kaydedildi. Ananı satayım. Oğlum tüylerim ürperdi lan bir an çıktı. Orospu çocuğu bak bir an böyle karşıma çıktı ya. Dahası var mı lan? Dümdüz ilerleyeyim. Dur önce bir şunları. Tamam onu aldık, süper. Bir de bir şuralara yok. Dümdüz ilerle. Onu adam yumruğunu çekti anasını satayım, tam vuruyordu. Şuraya gideyim ya da direkt in aşağı anasını satayım, in. İn aşağı, in aşağı. Aşağıda biz ne bekliyor lan? Onunu sikeyim, onunu sikeyim, onunu sik. Abi, abi yarra. Kaç, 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 yukarı çık, yukarı çık. Çık, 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 ananı sikeyim. Kaç, kaç. Abi içimden geçeceklerdi aşağıda. İnşallah diyor ki yukarıda bizi bekleyenler yoktur. Geliyorsunuz mu lan? Hadi yiyorsa gelin amına koyayım. Var mı lan burada hiç kimse? Ananı sikeyim, kaç. Dur aklımda bir fikir var. Orospu çocuğu geliyor mu? Lan orospunun çocuğu gelsene. Lan adamın o bizi öldürmeye çalıştığı şey orta parmağı anasını satayım. Orta parmaklı canavar. Var mı lan burada bir şey? Yok. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya.
Öf. Abi boşu boşuna bütün canımı aldım ya. Orada bir şeyi patlattım ya orada. Neyse gir baba gir. Ne bağırıyorum? Yarrak kafası. Orta parmaklı abi, orta parmaklı abi. Orta parmağı senin gözüne. Ne sikimi yiyebileceksin acaba? Ne sikimi yiyebileceksin acaba? Var mı lan dahası? Şurada mı şurada mı? Ayak sesleri var. Ayak sesleri var. Hem de çok fena ayak sesleri var. Gir abi gir. Korkanın çocuğu olmaz gel. Gel ananı sikeceğim senin. Ananı sikeceğim senin. Gelin lan hepiniz gelin hepiniz. Hepiniz gelin amına koyayım hepiniz. Sizde pompalı var mı lan? Orospu çocukları bende var. Ne yarrağım yiyeceksiniz ha? Orospu çocukları. Gelin amına koyayım gelin. Pompalın var mı? Orta parmaklı piç kurusu seni. Orospu çocuğu üstüme üstüme geliyor orta parmağıyla. Nerede o kafatası örümcek? Ananı sikeyim ha. Orospu çocuğu seni. Gelin lan. Soyunuzu kurutacağım gel. Gel gel gel. Seni öteki tarafa yollayayım seni. Gel. Ne oldu? Şimdi geldin ne oldu? Şimdi orospu çocuğu. Gel baba. Gel gel gel. Ananı sikeyim. Lan müzik çaldı. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Kaç orospu. Lan. Mermi bitti. Mermi bitti. Sak. Orospu çocukları. Canım kalmadı, canım kalmadı, canım kalmadı, canım kalmadı. Var mı lan dahanız? Dahanız var mı? Bak şurada bir şerefsizin evladını gördüm. Şurada da sanki birisini gördüm. Ha, görmek ne kelime? Orospu çocuğu kaç. Kaç içinden geç. Kaçamıyorum. Lan amınıza koyacağım.
Hı? Abi üstüme üstüme geliyorlar bak. Üstüme üstüme geliyorlar. Acıma duyguları yokmuş gibi. Oha ana. Bunun kaç tane orta kaç? Adam bana orta parmakla ananı sikeyim. Öldük anasını satayım ya. Öldük ya abi işte. Of. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar bölüm. Başka bölümde görüşmek üzere. Baya heyecan verici. Terledim o kadar. Heyecandan terledim bak. O kadar güzel bir oyun ki. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.